Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda meyvelerin belli zaman aralıklarında düşmesini sağlayacağız. Bunun için oyun alanına bir timer ekleyeceğiz. Ve bu timer'a belli bir süre vereceğiz. Bu süre geçtikten sonra meyveler rastgele düşecek. Oyun alanı düğümüne sağ tıklayalım. Add child deyip bir timer ekleyelim. Timer'ın wait time zamanını 1 olarak bırakalım. Yani her saniyede timer timeout sinyal yayacak. Auto start özelliğini on yapalım. Oyun sahnesine gelir gelmez timer'ımız başlasın. Timer çalışmaya başlayınca wait time yani 1 saniye geçtikten sonra timeout sinyali yayacak. Şimdi bu sinyali bir metoda bağlayalım. Oyun alanı script'i içinde bir metot oluştursun ve biz oraya bağlamış olalım. OnTimerTimeout metodu içinde rastgele meyve gönder metodunu çağırıyoruz. Henüz böyle bir metot yok. Şimdi oluşturacağız. Rastgele meyve gönder adlı fonksiyonu oluşturalım. Test ettiğimiz zaman her saniyede print kodu çalışacak ve output'a rastgele meyve gönder yazacak. Sahne ağacında şöyle bir güncelleme yapalım. Bir Node 2D düğümü ekleyelim. Adını meyveler olarak değiştirelim. Sonra da meyveler düğümlerini bu Node 2D altına taşıyalım. Meyveler düğümüne erişip altındaki meyveler sahnelerinden rastgele seçim yapmam lazım. İlk yapmamız gereken meyve sayısını almak. 4 tane olduğunu biliyoruz ama bunu dinamik olarak yapmamız lazım. Belki daha sonra meyve sayısını artıracağız. Test etmek için print ile output'a meyve sayısını yazdıralım. Gördüğünüz gibi her saniyede 4 yazıyor. Şimdi sıradaki meyveyi göndermek için rastgele seçim yapmamız lazım. Rastgele seçim için belli aralıktan rastgele seçim yapan bir fonksiyonumuz var. Rand range diye bu verilen aralıktan rastgele seçim yapar. Bizim aralığımız ne olacak? 0 ile meyve sayısı olacak. Fakat aralık sıfırdan başladığı için meyve sayısına kadar olursa hata alırız. Meyve sayısı eksi 1 olması lazım. Yani 0 ile 3 arasından bir seçim yapmalıyız. Get child ile çocuk düğümler arasından ID'si verilen düğümü alabiliriz. Sıradaki meyve ID'si rastgele seçilmiş bir sayıdır. Böylece rastgele bir meyve seçmiş olacağız. İki defa arka arkaya test ettiğimiz zaman rastgele olmadığını görüyoruz. Burada bir hata yapmışız. Hatamızın kaynağı şu: Godot'da random çalışan bir metot varsa önceki satırların bir tanesinde randomize metodu çağrılmalı. Bunu önceki satırlara ekleyelim.
Özet olarak 18. satırda meyveler düğümünün çocuk sayısını aldık. Yani meyve sayısını aldık. 19. satırda bir aralıktan rastgele sayı seçtik ve bunu sıradaki meyve ID'si değişkenine atadık. 20. satırda meyveler düğümünün get_child metodu ile rastgele bir alt düğümünü print ile output'a yazdık. Arkadaşlar, şimdi dinamik olarak bir sahne yüklemeyi deneyeceğiz. Eğer sıradaki meyve ID'si 0 ise if'ten önce var ile bir obje oluşturayım. Dinamik olarak yükleyeceğimiz sahneyi bu objeye atacağız. Eğer ID 0 ise böğürtlen meyvesinin sahnesi yüklensin. Load metoduna böğürtlen sahnesinin yolunu yazıyorum. Elif kullanalım. Diğer ihtimalleri de düşünerek obje değişkenine diğer meyvelerin sahnesinin yüklenmesini sağlıyoruz. 20. satırda obje değişkeninin türünü scene3 olarak belirlemiştim fakat bunu beğenmedi. Hata veriyor. Resource yapalım. Hata verirse tekrar düzeltiriz. Dinamik olarak yüklediğimiz sahneyi obje değişkenine atadık. Objenin instance metodunu çağıralım ve bir örnek oluşturalım. Oluşan örneği de sahneye ekleyelim. Objenin örneğini oluşturup meyve değişkenine atadık. Şimdi add_child ile meyveyi sahneye ekleyelim. Add_child bir sahneyi başka bir sahnenin içine ekler. Ekleyeceğimiz meyvenin pozisyonunu da ayarlayalım bir önceki satırda. Test edelim. Bir hata aldık. Çünkü meyveler düğümünün altında 4 tane düğüm var. Fakat biz if ile toplam 5 tane düğüm varmış gibi davranmışız. Obje değişkenin türünü de siliyorum. Generic olsun. Test ettiğimiz zaman bir hata daha alıyoruz. 19. satıra odaklanalım. Buradaki rand range bize virgüllü sayı döndürüyor. Oysa tam sayı döndürmeli. O yüzden bu fonksiyonun döndürmüş olduğu sayıyı tam sayıya çevirelim. Evet, gördüğünüz gibi çalıştı. Meyvelerin hepsi 0.0 pozisyonda oluştu. Şimdi bunu da düzeltelim. X ekseni boyunca rastgele bir konum alması için y hep 0 olacak fakat x değişecek. Bana sahne genişliği lazım. Eğer sahne genişliğini alabilirsem rastgele bir sayı da seçebilirim. Ekran genişliği adında bir değişken oluşturuyorum ve buna getViewport metodunun getRect.size değerini atıyorum. Daha önce yaptığımız gibi randrange metoduyla 0 ile ekran genişliği arasında rastgele bir sayı seçip bunu x değişkenine atacağım. Sonra da bu x değişkenini pozisyon belirleyen vektör değişkeninin x kısmına yazacağım. Sağdan ve soldan 50 piksel duvar kalınlığı olduğunu kabul edelim.
Test ettiğimiz zaman bir hata alıyoruz. Ekran genişliği ile alakalı. 31 ve 32. satırı güncelleyelim. Ekran genişliği değeri bir vektördür. X ve Y değeri vardır. Biz X değerini alıp onun üzerinden hesaplamalarımızı yapmalıyız. Test ettiğimiz zaman konumun rastgele olduğunu görüyoruz. Fakat meyveler rastgele değil, hep böğürtlen düşüyor. Hemen bunun nedenini öğrenip çözüm üretelim. Buradaki sorunumuz meyve sayısı. Meyve sayısı meyveler düğümünün altındaki eleman sayısına eşit. Fakat bunlar yere çarpınca yok oluyor ve meyve sayısı 0 oluyor. Dolayısıyla hep sıfırıncı eleman yani böğürtlen düşüyor. Bir sonraki videomuzda bunu halledelim. Görüşmek üzere.